Can't get no sleep.
What's up? Hello guys. Bak.
Sevmeyenler anlamaz.
Ya yapma ya.
Başlarına bir tane anlamaz. Başlarına bir tane sevenler anlar.
Dünyanın güzel parçası amına.
Sevenler anlamaz. Sevenler anlar. Başlarına anlamaz. Bir tane başlarına sevenler anlar. Sevmeyenler anlamaz. Başlarına sevenler anlar. Sevmeyenler anlamaz.
Adam biri dışarıda amına koyayım.
Sevenler anlar. Sevmeyenler anlamaz.
İlla burada bir yerde. Abi 4x alacağım.
Şarkıyı bırakma. Sevenler anlar. Sevmeyenler anlamaz.
Oğlum ha burada bir yerdenim var. Yo. Hayır gücümü sikeyim. Lan yanıma gelme ya. <laughs> Lan yanıma gelme. Kardeşim gelme gelme. Amına koyacağım ya. O... Amına kodumun salakları ya. <laughs>
Aykut gelmiş herhalde. Başlarına bir tane şarkıyı sevenler anlar. Sevmeyenler.
Ya kanka ben ne bileyim amına koyayım ya. Onun arkada elim var amına koyayım. Ya kanka ben onu atmayı atmadım. Bekle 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 sakin ol. Şu an sadece Tryhard'dayız. İstek parçaları oraya yazabilirsin, bitti. Amına koyayım buldum. İstek parçalarınızı şeyden yollayabilirsiniz. Önemli mesajdan. Paralı amına koyayım. Çinekop mu? Ha çok büyük lan. Ha güzel para lan şöyle dedi ya amına koyayım. Aa bu değişikmiş. Benim bildiğim bir tane vardı amına koyayım. Ya bu ne?
Kumdaki. Yabancı mı Türkçe mi? Oğlum herhalde bizim bebeleri vurdular ha. Uykum geldi amına. Sen bana ne yaptın oğlum? Bir parça nasıl 7 dakika olabilir amına koyayım ya? Ha bunu geç ya. Valentino mu? Kardeşim senin hayatın sikilmiş belli ki. Bizi sikemezsin. <laughs> Ana işine bak hadi. Oğlum bu sizin bu durumlar ne ya? Oğlum bu ne? Valentino. Valentino. Oğlum parçaları çok o. Bir arabayla geldi buraya. Oğlum beni alsanız lan. <laughs> Amına koyayım eşekleri geldim gel.
Sevenler anlar. Sevmeyenler anlamaz.
Sikerim sizin amına koyayım şimdi amına.
Sevenler anlar. Sevmeyenler anlamaz. Sevenler anlar.
Oğlum dördü birbirine deli amına koyayım. O parça ne? Kanka çok kötü ya. Çok kötü ya. Ne yapıyorsun lan yarra beni vurmaya mı geldin? Vuracağım varsa alttaki penis. Anladın mı? O da çelikten. Amına kodumun drop at at. At droppa amcık seni. Nasıl duracaksın? Cuması droppa kendi yiyecek. Buna kodumun çocuğu. Hareket izle. Buna kodumun oğlu. İzle izle yayının Akdeniz amına kodumun evladı. Ama sen ananı sikeceğim ya. Enes oğlum. Lan sen miydin lan oğlum desene bana ben anana küfür edemem abi sen. Sen salak falan mısın çocuk?
Mikrofon kapalıymış.
Oğlum anana ne küfürler ettin belli değil ama hakkını helal et. Senin anan, senin anan benim anam kardeşim, yabancı değil.
Duydum duydum, merak etme. Damar GG abi, ben sana söyleyeyim.
Ney? Ne dedi lan bu?
Götünün damarı da abi ne olacak?
Ne dedi lan bu yarrağın bir şey dedi amına kodum çocuğuna bak. Ile ilgili bir şey de sinirlendim.
Aa, özel mesaj geldi bir saniye. Stay the Y. Stay the Y. Stay. Hem üzerine adı var tanı içeri şey adı. Kanka çok trollcüsünüz ya. Ha bu bildiğin giriş porno müziği. Seni geçtim kanka, hiç beğenmedim. Arif. Çok kötü. Allah sağlıklı fikir versin. Ha bundan sıkıldım ya. Vallahi sıkıldım ha, bir şey de oğlum başka bir şey var. Kulüp 2.0. Ne güncelleme mi gelmiş oğlum buraya?
Düğün çembelek oynarız, ben de kafam olursa oynarım. Açtım gelinlerde bir çeyrek takayım, baldızı bala bandırayım. Rap müzik değil
Amına nasıl gidiyor ya?
ortam var mı yeni?
Ne bileyim anlamadım şey.
Ben çok kalıyorum. Çok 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 kalıyorum. Kok yapıyorum.
Ha buraya gireyim o zaman. Burası. Ha burada enim olabilir. Neyse var amına koyayım. Ha bunu arabaya saklayacağım. Bence gizlen iyi. Bence yerimiz iyi. Aa burada enem var ya. Bak sen zamansızmış amına koyayım. Anam ne anam ya. Ne anam yavrum. Tamir arabayla geliyor buraya. Anam Z at. Z'sini siktiğim. Kan parça çok kötü ya. Anam korna basa basa Z at. Anam benim sağımda. Abının adını alsana. Amına kodumu sala. Sen kimsin oğlum? Full artı full set olsan yine ananı sikerim, yine ananı sikerim. Yazık sakat galiba amına koyayım. Ben bunu oynamayı bile he. Mallar amına koyayım. Götünüz başını aynı sikmeyeyim ananızı ha. Ayşe. <laughs> Bak şey dinle ha. Kulüp 2.0 fena nasıl sikeyim. <laughs>
Pis burun şutum like Arda Turan.
Lan nasıl siktim onun sayesini?
Memur sever yok ki koşturan, bizde boş duran var mı durduran? Rap müzik değil pop yapıyorum yani.
Lan abi şöyle gelin. Abi smoke alacağım.
Adamlardayım hep şok kalıyorum.
Ne ya bu salağın adını alsana.
Tam değil yani.
Buna kodumu çocuğu. Aa! Aa! Onu ne sikeyim?
Kalıyorum. Çok çok kalıyorum. Pop yapıyorum.
Dur dur burada risk almayacağım dur. Adam önüme gelecek. Tamam buraya gelecek. Bomba atsam oraya. Çok güzel bir bomba. Adam geçti sola ananı sikeyim. Bomba aydı mı ya? Anam smoke'un içine çıkmıyor ki. Ha buraya bir yanınız atsam. Bir yanınızı da atsam. İnşallah ölmem amin. <laughs> Amis Pence. Oğlum adam ben söz kötü amına. Ben enerji keyfisi yapsam. Eyvallah bom. Kulüp 2.0 ha. Aa adam mal oldu amına koyayım. Ama ananı sikim abi mi? Hey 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 dur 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 dur. Lan bir dur. Dur. Amına kodumu çocuğu. Ya anne bir dur ya. Beni bir yorma. Yine araba geliyor buraya. Oğlum ben TPP girdim yeni öğrendim ha. Ay ananı sik. Aa. Şşş. İstek parça. Ay şeyle atsan şimdi. Dur adam geldi buraya.
Ya benim burada ne koyayım ya. Ve gidiyorum.
Şşş. Rize neresi?
<clears throat> Abi ben tanımadım ya.
Rize neresi? Hayır birbirimizi tanımıyoruz şu an sus. RP. Rize neresi?
Abi. Ha. Abi ikizlere derim.
Aa ne yaparsın?
Ne diyeyim abi?
Hard şive gir.
Seni sikilmeni izleyecektim de.
<laughs> Allah.
Vurdun adama.
Oo, ağır oldu. Gel yanıma. <laughs> Yanıma gel.
Abi ben gidiyorum vuracağım amına.
Sikim.
Win basmışım bir sikeyim amına.
Tamam o zaman bana baksana. Bana bak bana bak. Tamam bekle bekle. Seni vuramayacağım.
Ha.
Sen benim seberimi abluk altına al.
Ha.
Tamam mı?
Abi ben zaten seni korumaya gel. Analarını siksem hepsini rahat ol.
Tamam. Sen abi güney cephesine ben batı cephesine aldım.
Oğlum anam burada değil ki. Vallahi hiç demiyor amına koyayım. Ha dur şu müziği değiştireyim ben. Beyler şimdi istek sonları sadece özel meşaza geldi. Çalma çalma yazsana. Bu ne kanki? Kötüyse banlarım. Hoş. <laughs> Amına koyayım. Kick'te ne kadar torbacı var hepsi gelecek buraya amına koyayım. Ha kötüymüş lan bu. Bunu beğenmedim amına koyayım. Ne yazdın oraya? Mona Police Up. Güzel. Çok kulak şişiyor oğlum. Bu güzel bu ha. Adamı gördüm. Adamı gördüm. Ha bu bizden biri mi? Ha bu. Ha ya bizden biriysen onu ya ateş etmeyeceğim ha. Ben senin kıyafetine hiç bakmadım ki ya. Oğlum bizdense zıpla. Şu an sen var ya çoktan domatmıştım amına koyayım. Oğlum bu benziyor bizden değil amına koyayım. Ya oğlum bir kere böyle oldu. Ha bizdenmiş tamam. Kaç kötü vardı. Yarram gibi bir şey amına koyayım. Ulan yarram ne yapıyorsun? Aa! Aa! Orospu sözüymüş oğlum bu. Anasını götten kanıttı. Baksana şu götüne. Uyu bak. Ben başıma böyle bir şey gezer bilirim orada. Piçsin oğlum. Oğlum benim önümde de ne var amına mal gibi gidiyorum sağa sola. Benim daireye girmem lazım. Ha buradan ağırlara girsem yok ya. Ha burada kayalara girebilirim ha. Adam biri solda. Aslında burası iyi ha. Benze iyi. Ananı sikim yere bak. Ha bu yere bir bak.
Yer çok iyi. Adamı gördüm. Ya yatıyorsa yatsın buraya. Amına kodumun sözü. Öyle taramaya benzemez ha. Başka parça. Aa, o kassana. O ne oğlum? O K K. Daha güzel. Oğlum dur bakayım. O mu? Senin yaş kaç lan? Herhalde 50 amına koyayım. Ben de bu arada bu harcadığınız puanları geri iade ediyorum. Ha şey etmeyin amına koyayım. Buna kumbara gibi düşün. Sıba ve sweep. Dur bakalım. O ne yapayım dallar ha. Yak ya. Bu leş kanka ya. Demek değil. Afro Torbiziel. Amına koyayım Jets. Diamond. Geceler .2.0. Buna da mı güncelleme gelmiş? He. Oğlum sen niye böyle sürekli 2.0 3.0? Oğlum müzik zevkin yarram gibi ha. Oğlum alana baksana. Ayarlı. E benim namına amına beni bir sal da. E oğlum dedi parça bu. Adam geldi buraya. Ananı sişi vurdum onu ya. Yanının yeni mermim azaldı. Tamını beğenmedim. Bana hareketi parçana lazım. Playboy Jarti. Olympius. X atıyor mu?
Hazır mısın evlat?
Ha arkamdan biri yarısını atsam. Oyuna kal. Ben şu an risk sanmıyorum daha. Daha risk yok. Bak arkamda enemy geliyor. Gördün mü?
Oyuna kalan 16 kişi. Ne oğlum bu ne ya? Siki oh yeah, that's crazy. Me, me, policy, like this. Me, ne, oh my G, and ne, oh me, oh fuck. When it's mark, when it's gang, bang, eh. It's yarım bir parça ya. Çok kötü ya. Ha inanılmaz kötü bak. Hiç beğenmedim. Ananı sikeyim tarih çıktı. Orospu sözü ve arkadan benim at. Kafamdan vuramaz ki. Boom! Senin var o kaskını sikeceğim. Ya göstermez şu. Amına kodumu çocuğu. Oğlum az ölüyordum. Oğlum çocuğun istek parçasını kaybettim. Diamot'u atsana ay sikeyim seni Diamot'unu ya. La yardım bir parça ben bunu demin açmadım oğlum. Biri öyle bir yerden geliyor ki. Sadece geliyor. Adam sadece gelmeye çalışıyor. Adamı gördüm. Ayma bak. Oğlum bu şaka mı bu? Oğlum adam çimene girmiş. E nereden vurdun ha şimdi? Alan öldün amına kodum bu çocuğu. Salak. Benim hatta alan öldü. Mal ama domadı gitti. Hayır oradan gelebilirdi ama gelmedi. Aslında adam bir Mekkiş taktiği denedi de beceremedi amına koyayım. Oğlum solunda ne var? Seni Diamond'ın Baba baba baba. Baba baba. Ananı sikeyim. Koluna vursam ölmez ki. Sabit durdu bu ananı bir götü sikeyim. In diamond. Anana bak. Oğlum görmedim ananı sikeyim. Ama şey var ha bu sırt çantam özel çanta. Orospunun evladı ne vurdum be. Oradan adam bana gitti kaskımı headshot vurdum. Sana bak. Oğlum biri de benim tam üstümde ha. Dur. Bekle. İsem salak olma dur. Şimdi adam benim altımda. Onu koy amına. Şşş. Adam tam önümde. Ha burada bir yerde olması lazım ha. Aa. Oğlum o abi bir makro mu ne bu ya? Adam biri sağda biri solda. Ama adamlar bir fight'e girsin öyle girsin böyle. Dur dur. Şahmadı kıdaymadı. Şşş. Şşş. Oğlum adam aşağıda aşağıda. Anamı siktirdiyse amına koyayım. <laughs> Oğlum ben seni aradım aradım bulamadım ha. Öyle deme. Beyler adam benim bence solumda. Adamı gördüm. Adam beni görme. Adam benim solumda ya. Yerim double E. Yerim double E. Yarrağımı iyi. Smoke var mı? Adam önümde. Anasını sikeyim önümde. Ha, hello, Şami kıdamı.
Rahat ol. Tamamen strateji. Oo! Oo!